iki bin yirmi altıda yeni bir virüsün kapımızı çalıp çalmayacağını, o tanıdık kapanma günlerine geri dönüp dönmeyeceğimizi merak ediyorsun. Bize gönderdiğin kaynak yığınına bakınca şunu hemen anlıyoruz, bu sorunun cevabı basit bir evet ya da hayır değil.
Kesinlikle değil. Mesele sadece yeni bir virüsün şey ortaya çıkması değil.
Aynen. Asıl hikaye, Covid on dokuzun küllerinden doğan yepyeni bir küresel savunma mimarisinin inşası. Bugün yapacağımız bu analizde konuyu üç ana başlıkta ele alalım diyorum.
Harika bir yol haritası.
Önce potansiyel tehdidin kendisine, yani Nipah virüsüne yakından bakacağız.
Hı hı.
Sonra dünyanın Covid'den aldığı derslerle bu yeni tehdide karşı ne kadar hazırlıklı olduğunu, yani uluslararası anlaşmalardan yerli aşı çalışmalarına kadar tüm savunma hatlarını inceleyeceğiz.
Ve sanırım son olarak da ekonomik ve sosyal kalkanlar var.
Kesinlikle. Sadece sağlığımızı değil, ekonomimizi ve sosyal hayatımızı da korumak için tasarlanan yeni kalkanları masaya yatıracağız. Elimizde C D C ve D S O raporları, Türkiye'nin stratejik planları var. Bir yanda da paniği körükleyen YouTube yayınları ve soğukkanlı ekonomi analizleri. Hadi tüm bu parçaları birleştirelim bakalım.
Başlayalım. Çünkü bu konuyu anlamak için önce korkunun nesnesine, yani virüsün kendisine odaklanmak şart.
O zaman direkt soruyorum. Tüm bu endişelerin merkezinde somut bir aday var mı? Kaynaklar ısrarla tek bir virüsü işaret ediyor gibi. Nipah.
Kesinlikle doğru. Gündemdeki ana şüpheli Nipah virüsü ya da bilimsel adıyla N I V. Bu, Paramyxoviridae ailesinden gelen zoonotik bir virüs. Yani doğal yaşam alanı meyve yarasaları olan ama insanlara da bulaşabilen bir patojen.
Tamam.
Ancak Nipah'ı gerçekten korkutucu yapan şey, e, akıl almaz derecede yüksek ölüm oranı. Kaynaklara göre vaka başına ölüm oranı görüldüğü salgınlarda yüzde kırk ile yüzde yetmiş beş arasında değişiyor.
Bir dakika, yüzde kırk ile yetmiş beş mi?
Evet, hatta Bangladeş'teki bazı küçük salgınlarda bu oranın yüzde doksanları bulduğu bile rapor edilmiş.
Bu rakamları bir an sindirmek lazım. Covid on dokuzla kıyasladığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Çünkü hepimizin referans noktası artık o.
Karşılaştırma yapmak bile çok zor. Covid on dokuzun en ölümcül varyantlarının bile ölüm oranı yüzde bir ikiler seviyesindeydi. Yani Nipah'ın en iyimser senaryosu bile Covid'in en kötüsünden kat be kat daha ölümcül. Bu, virüsün girdiği vücutta ne kadar büyük bir hasara yol açtığının en net göstergesi.
Bu gerçekten dehşet verici. Peki en önemli soruya gelelim. Nasıl bulaşıyor? Yani yine maskeler, sosyal mesafe mi konuşacağız? Süpermarkette birinin yanından geçerken kapabileceğimiz bir virüs mü bu?
İşte burası en kritik ayrım noktası ve belki de içimizi bir nebze ferahlatan kısım. Hayır, Nipah, Covid gibi havada kolayca asılı kalarak bulaşmıyor.
Oh neyse ki.
İnsandan insana bulaşması için enfekte olmuş bir kişinin kanı, idrarı veya solunum salgıları gibi vücut sıvılarıyla çok yakın ve doğrudan bir temas gerekiyor. Bu durum, virüsün yayılma potansiyelini doğal olarak sınırlayan en önemli faktör. Yani bir parti virüsü değil.
Anladım. Virüsün temel bulaşma katsayısı, yani R sıfır değeri hakkında ne biliyoruz? Covid döneminde bu terimi çok sık duyduk ama bir hatırlatalım mı? R sıfırın düşük olması virüsün sosyal mesafesi olan, pek kimseyle takılmayan bir virüs olduğu anlamına mı geliyor?
Harika bir benzetme. Aynen öyle. R sıfır değeri, enfekte bir kişinin virüsü ortalama olarak kaç kişiye bulaştırdığını gösterir. Eğer bu değer birin altındaysa salgın kendi kendine sönümlenmeye mahkumdur. Nipah'ın R sıfır değeri birin oldukça altında.
Yani Covid gibi partiden partiye gezmiyor.
Kesinlikle. Aksine yayılmak için çok özel koşullara ihtiyaç duyan daha münzevi bir virüs.
Peki bu virüs yeni değil, bin dokuz yüz doksanların sonundan beri biliniyor. Neden tam da şimdi iki bin yirmi altıda manşetlere çıktı?
Kaynaklar son dönemde endişe verici bazı gelişmelere işaret ediyor.
Evet, virüsün bir geçmişi var. İlk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzda Malezya'da domuz çiftliklerinde görüldü ve salgını durdurmak için bir milyondan fazla domuz itlaf edildi. Bangladeş'te ise neredeyse her yıl yarasaların temas ettiği çiğ hurma suyunun içilmesiyle bağlantılı küçük salgınlar yaşanıyor.
Hı.
Ancak son dönemde iki olay küresel alarm sistemlerini harekete geçirdi. Birincisi Temmuz iki bin yirmi beşte Hindistan'ın Kerala eyaletinde rapor edilen dört vaka ve iki ölüm.
Tamam.
İkincisi ve asıl endişe yaratanı ise Ocak iki bin yirmi altıda yine Hindistan'ın dev metropolü Kolkata'da iki sağlık çalışanında virüsün doğrulanmasıydı.
İşte bu, virüsün kırsal bir alandan büyük bir şehre sıçradığını gösteriyor.
Aynen öyle. Neyse ki çok hızlı bir filyasyon çalışmasıyla yüz doksan altı temaslı izole edildi ve testleri negatif çıktı, salgın büyümeden kontrol altına alındı.
İşte tam bu noktada bir yanda bu resmi veriler, diğer yanda ise paniği körükleyen yorumlar devreye giriyor. Mesela kaynaklarımız arasında Hamza Yardımcıoğlu'nun bir YouTube yayını var. Orada şöyle diyor: bu bir alarm yayınıdır. Nipah virüsü salgını Hindistan kaynaklı ve bütün Asya havaalanları alarm düzeyine geçti. Öldürücülük oranı yüzde kırk beş ile yetmiş arası olduğu söyleniyor. Korkunç. Bu iki bin yirminin dejavusu. Şimdi bu yorumu nasıl okumalıyız? Ne kadarı gerçek, ne kadarı korku tellallığı?
Bu tür yorumlar bilimsel bir gerçeği alıp onu en korkutucu duygusal çerçeveye oturtarak etkiyi maksimize ediyor. Ölüm oranının yüksekliği doğru bir bilgi. Asya'daki bazı havalimanlarının önlemleri artırdığı da doğru.
Ama iki bin yirminin dejavusu demek?
İşte o en önemli faktörü, yani bulaşma dinamiklerini göz ardı etmektir. Nipah ve Covid bulaşıcılık açısından elma ile armut kadar farklı. Bu ayrımı yapmadan yapılan her yorum doğal olarak insanları en kötü senaryoya, yani yeni bir küresel kapanmaya hazırlıyor.
O zaman hepimizin aklındaki o bir milyon dolarlık soruya gelelim. Bu virüs yüzünden tekrar evlere kapanacak mıyız?
Kaynaklardaki bilimsel konsensus bu konuda oldukça net. Nipah virüsünün mevcut bulaşma dinamikleriyle küresel bir kapanmaya yol açma ihtimali çok düşük.
Tamamdır.
Az önce konuştuğumuz düşük R sıfır değeri ve yakın temas gerektirmesi bunun ana nedenleri. Ayrıca Covid'in aksine Nipah'ta asemptomatik, yani belirti göstermeden yayılım pek gözlenmiyor. Semptomlar genellikle hızlı başlıyor.
Bu da tespit etmeyi kolaylaştırıyor.
Kesinlikle hastaların erkenden tespit edilip izole edilmesini, dolayısıyla salgın zincirinin kırılmasını kolaylaştırıyor.
Küresel kapanma olmayacak demek rahatlatıcı. Ama bu hikayenin tamamı mı? Yani bir şehirde salgın patlak verirse dünyanın geri kalanı bu onların sorunu deyip hayatına devam mı edecek? Bu bana pek gerçekçi gelmiyor.
İşte bu çok kritik bir nokta, tam olarak öyle olmayacak. Küresel bir kilitlenme yerine kaynakların mikro kapanma adını verdiği şeyi göreceğiz.
Mikro kapanma?
Yani küresel bir kapanma olmasa bile salgının görüldüğü şehirlerde veya bölgelerde yerel karantinalar, seyahat kısıtlamaları ve bunlara bağlı ekonomik şoklar yaşanması son derece olası.
Geçmişte örnekleri var mı bunun?
Olmaz mı? iki bin on sekizdeki Kerala salgınında sadece Kozhikode bölgesinde okullar tatil edilmiş, toplu etkinlikler iptal edilmişti. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler o bölgeden meyve ve sebze ithalatını durdurmuştu.
Anladım.
iki bin yirmi altı Kalkata vakalarından sonra Tayland ve Singapur'un hemen Hindistan'dan gelen yolculara termal tarama başlatması bu bölgesel reflekslerin ne kadar hızlı devreye girebileceğini gösteriyor.
Anladım. Yani risk küreselden yerele kaymış durumda.
Tüm dünya kapanmayacak ama senin yaşadığın şehir bir anda karantinaya alınabilir. Bu beni endişelendiriyor açıkçası. Madem böyle bir tehlike var, Covid'den sonra gerçekten bir şeyler değişti mi? Yoksa yine aynı filmi mi izleyeceğiz, sadece daha küçük bir ekranda?
İşte asıl hikaye burada başlıyor. iki bin yirmi altı dünyası iki bin yirmi dünyası değil. Covid'in yarattığı o büyük travma, reaktif bir dünyadan proaktif bir dünyaya geçmemizi sağladı. Artık bir salgının kapıyı çalmasını beklemiyoruz.
Hmm.
Olası bir salgına karşı hukuki, tıbbi ve ulusal düzeyde çok katmanlı bir savunma mimarisi inşa edildi.
Bu mimarinin katmanlarını biraz açalım. İlk katman olan küresel hukuki çerçeveden başlayalım. Kağıt üzerinde anlaşmalar yapmak kolay ama bunlar gerçekten işe yarıyor mu?
Oldukça somut adımlar atıldı. Mayıs iki bin yirmi beşte Dünya Sağlık Örgütü üyesi ülkeler otuz beş maddelik devrimsel bir pandemi anlaşmasını kabul etti. Anlaşmanın kalbinde ise P A P S yani patojen erişimi ve fayda paylaşımı sistemi adında bir mekanizma var.
P A P sistemi. Bu kulağa çok teknik geliyor. Aslında bu Covid zamanı yaşadığımız o benim aşım, benim ülkem kavgasının, o aşı milliyetçiliğinin bir daha yaşanmaması için tasarlanmış küresel bir barış anlaşması gibi mi?
Kesinlikle. Bu, zengin ülkelerin tüm aşıları stoklayıp dünyanın geri kalanının beklemesini izlediği o kaosu önlemek için atılmış en büyük adım. Sistem şöyle işliyor, bir ülke kendi sınırları içinde yeni ve tehlikeli bir patojen tespit ettiğinde o virüsün genetik sekansı gibi kritik verileri D S O ile paylaşmakla yükümlü.
Karşılığında ne alıyor?
Karşılığında ilaç ve aşı şirketleri bu verileri kullanarak bir ürün geliştirdiğinde ürettikleri aşı ve ilacın yüzde yirmisini, yüzde onu hibe, yüzde onu maliyetine D S O'ya vermek zorunda.
Ve D S O da bunları ihtiyacı olan ülkelere dağıtıyor.
Aynen öyle. Bu bilimsel bir zorunluluk kadar ahlaki bir zorunluluk da getiriyor.
Bu kağıt üzerinde harika duruyor. Ama kriz anında her ülke kendi vatandaşını düşünür. Covid'de bunu gördük. Bu anlaşmanın gerçek bir yaptırım gücü var mı? Yoksa ilk panik anında çökecek bir centilmenlik anlaşması mı bu?
Elbette bu en büyük endişe. Ancak bu seferki fark, anlaşmanın Eylül iki bin yirmi beşte yürürlüğe giren yeni uluslararası sağlık tüzüğü değişiklikleriyle yasal olarak güçlendirilmiş olması. Artık bilgi paylaşımı ve işbirliği bir tavsiye değil, yasal bir yükümlülük. Ama evet, sistemin gerçek sınavı ilk büyük krizde verilecek.
Anlaşıldı. Bu küresel kalkanın ilk katmanıydı. Peki ikinci katman? Tıbbi karşı önlemler. Özellikle Nipah'a karşı somut olarak elimizde ne var? Aşı var mı? Tedavi var mı?
Burada da çok umut verici gelişmeler var. Oxford Üniversitesi'nin e, AstraZeneca ile Covid aşısını geliştirirken kullandığı teknolojiyle ürettiği ChAd Ox bir Nipah B isimli bir aşı adayı var.
Hı hı.
Bu aşı Aralık iki bin yirmi beş itibarıyla virüsün sık görüldüğü Bangladeş'te faz iki insan denemelerine başladı. Bu tarihi bir adım. Ayrıca Hindistan Serum Enstitüsü ile yapılan bir anlaşma çerçevesinde acil durumlar için şimdiden yüz bin dozluk bir aşı rezervi oluşturma hedefi konuldu.
Tedavi?
Henüz onaylı bir tedavi olmasa da vakalarda remdesivir ilacının kullanıldığı ve monoklonal antikorlar üzerine yoğun çalışmaların sürdüğü belirtiliyor.
Bir saniye, monoklonal antikorlar dedin. Bu da kulağa çok bilimsel geliyor. Bizim anlayacağımız dilde. Bu nedir? Ne işe yarar?
Bunları vücudun savunma sistemine yardım eden, hedefe yönelik akıllı füzeler gibi düşünebilirsin.
Akıllı füzeler. Güzel benzetme.
Laboratuvarda özel olarak üretilen bu antikorlar vücuda verildiğinde doğrudan virüsü bulup ona kilitleniyor ve etkisiz hale getiriyor.
Yani vücudun kendi başına haftalarca uğraşarak yapacağı işi saatler içinde yapıyorlar.
Anladım, bu küresel ve bilimsel çabalar inanılmaz ama biliyoruz ki böyle bir krizde en önemli şey bu çözümlerin kendi ülkene ulaşıp ulaşmayacağı. Bu küresel planlar Ankara'da bizim hayatımızda nasıl bir karşılık buluyor? Türkiye'nin kendi yol haritasında ne var?
Türkiye'nin hazırlıkları, Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz stratejik planında çok net bir şekilde ortaya konulmuş. Planda küresel salgınlarda hizmet kapasitesini arttırma, yerli aşı, ilaç ve tanı kiti üretim altyapısını kurma gibi hedefler var. Bu, milli teknoloji hamlesinin sağlık alanındaki yansıması.
Hı hı.
Özellikle hedef iki nokta üç olarak tanımlanan bulaşıcı hastalıklarla mücadele ve sürveyans başlığı dikkat çekiyor. Bu hedefe beş yıl içinde ayrılan bütçe tam üç yüz altmış bir milyar Türk lirası.
üç yüz altmış bir milyar T L. Bu çok büyük bir rakam. Bu para tam olarak neye harcanacak? Bu biz sıradan vatandaşlar için ne anlama geliyor? Daha fazla hastane mi? Daha hızlı test mi?
Bu bütçe sistemin her parçasını güçlendirmek için kullanılacak. Daha fazla filyasyon ekibi, sınır kapılarında modern sağlık denetimi, yoğun bakım kapasitelerinin artırılması ve en önemlisi yerli aşı ve ilaç üretim tesislerinin kurulması gibi somut hedefleri içeriyor. Amaç olası bir krizde dışa bağımlılığı minimuma indirmek.
Bu proaktif hazırlık sadece Türkiye'ye özgü değil sanırım. Kaynaklar A B D'de de ilginç adımlar atıldığını gösteriyor.
Evet, hatta orada hazırlık sadece federal düzeyde değil, eyaletler düzeyinde de ilerliyor. Örneğin Kaliforniya eyaleti iki bin yirmi beş yirmi altı mali yılı için halk sağlığına tek başına beş nokta bir milyar dolar bütçe ayırmış.
Vay canına.
Daha da ilginci, komşu eyaletler Oregon ve Washington ile bir araya gelerek West Coast Health Alliance adında bölgesel bir ittifak kurmuşlar.
Yani eyaletler merkezi hükümetten bağımsız kendi bilimsel sigorta poliçelerini mi oluşturuyorlar? Bu çok ilginç bir gelişme.
Tam olarak öyle. Amaçları Washington'daki politik değişimlerden etkilenmeden bilimsel protokolleri bölgesel olarak sürdürebilmek.
Peki, tüm bu parçaları birleştirelim. Gördüğümüz tablo şu. Hukuki, tıbbi ve ulusal düzeyde daha önce hiç görmediğimiz kadar katmanlı bir savunma hattı kuruluyor. Ama yeni bir kriz sadece sağlık sistemini vurmuyor. Tüm toplumu, ekonomiyi, sosyal yaşamı derinden sarsıyor. O alanlarda ne gibi hazırlıklar var?
Bu hazırlık mimarisinin belki de en önemli parçası, virüsün ötesindeki sistemleri yani toplumun iskeletini güçlendirmek. İlk olarak ekonomik dayanıklılık. A B D Merkez Bankası'nın yani Fed'in her yıl yaptığı ama iki bin yirmi altıda içeriği güncellenen aşırı olumsuz senaryo stres testi buna harika bir örnek.
Bu inanılmaz bir şey. Yani Merkez Bankası ekonomiye en kötü kabusun ne? Hadi yaşayalım diye bir simülasyon yaptırıyor. Bu finansal sistemin psikoloğa gidip en derin korkularıyla yüzleşmesi gibi bir şey. Ne kadar aşırı olumsuz bir senaryodan bahsediyoruz?
Oldukça aşırı, iki bin yirmi altı senaryosu yüzde onluk bir küresel işsizlik oranı, borsalarda yüzde elli dörtlük bir çöküş ve konut fiyatlarında yüzde yirmi dokuzluk bir düşüş gibi şokları aynı anda simüle ediyor.
Aman tanrım.
Amaç bankaların böyle bir fırtınada bile batmamasını, ayakta kalıp reel sektöre kredi pompalamaya devam etmesini sağlamak. Yani iki bin yirmideki o ani likidite krizini önlemek.
Peki ya sosyal kalkanlar? Ekonomik şok yaşandığında insanları koruyacak, gelirlerini kaybedenleri ayakta tutacak mekanizmalar var mı?
Var ve bu konuda Türkiye'den çok somut bir örnek verebiliriz. iki bin yirmi altıda pilot uygulaması başlayacak olan Vatandaşlık Maaşı Projesi, yani resmi adıyla Gelir Tamamlayıcı Aile Destek Sistemi, Bu sistem, bir hanenin toplam geliri belirli bir eşiğin altına düşerse, devletin aradaki farkı otomatik olarak kapatmasını öngörüyor.
Yani bu Covid dönemindeki gibi tek seferlik bir yardım paketi değil.
Değil. Bu, kapanma gibi bir durumda işini kaybeden insanlar için kalıcı ve yapısal bir hayat sigortası işlevi görecek bir mekanizma.
Bu çok önemli bir reform. Seyahat ve sınırlara da bakalım. Yine aylarca uçuşların durduğu, sınırların kapandığı o distopik döneme mi gireceğiz?
Orada da yeni normal artık dijitalleşme ve veri üzerine kurulu. Avrupa Birliği on Nisan iki bin yirmi altıda tam kapasiteyle giriş-çıkış sistemini E E S devreye alıyor. Artık pasaportunuza damga vurulmayacak, sınırdan geçerken parmak izi ve yüz tanıma gibi biyometrik verileriniz dijital olarak kaydedilecek.
Hmm.
iki bin yirmi altı sonunda zorunlu hale gelecek E T I A S sistemiyle de seyahat etmeden önce dijital bir sağlık ve güvenlik taramasından geçeceksiniz. Amaç seyahati durdurmak yerine akıllıca yönetmek.
<laughs> Yani artık pasaport damgası koleksiyonu yapmak tarihe karışıyor ama karşılığında parmak izimizi ve yüz taramamızı içeren dev bir veri tabanı geliyor. Bir yandan verimli, bir yandan da biraz büyük birader hissi veriyor açıkçası. Son olarak çalışma hayatı var. Hibrit ve uzaktan çalışma artık hayatımızın bir parçası. Bu da bir tür kalkan sayılabilir mi?
Kesinlikle, hem de en önemlilerinden biri. Şirketler artık bu modele hazırlıklı, sadece video konferans altyapısı kurmakla kalmadılar, siber güvenliklerini de sıfır güven mimarisiyle yeniden tasarladılar.
Yine teknik bir terim. Sıfır güven ne demek? Güvenlik görevlisinin en yakın arkadaşına bile kimlik sorması gibi bir şey mi?
Tam olarak bu. Bu mimari, sistemin ağa bağlanan hiç kimseye ve hiçbir cihaza otomatik olarak güvenmemesi prensibine dayanır. İster şirketin C E O'su olun, ister stajyer. Ağa her bağlandığınızda kimliğinizi ve yetkinizi yeniden kanıtlamak zorundasınız.
Anladım. Kalenin kapısını herkese kapatıp sadece parolayı bilenleri tek tek içeri almak gibi.
Aynen öyle. Anlamı şu, fiziksel ofisler bir gecede kapansa bile dijital operasyonlar güvenli ve kesintisiz olarak devam edebilir. Şirketlerin dijital omurgası artık çok daha sağlam.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Gördüğün gibi iki bin yirmi altıda Nipah virüsü gibi yeni tehditler gerçek ve ciddiye alınması gerekiyor. Ancak korku senaryolarının ve iki bin yirminin dejavusu manşetlerinin ötesinde iki bin yirmiden çok farklı bir dünyada yaşadığımızı anlıyoruz.
Hı hı.
Artık uluslararası hukukla, bilimsel yatırımlarla, ekonomik stres testleriyle ve sosyal güvenlik ağlarıyla örülmüş çok katmanlı bir küresel kalkanımız var. Belki de asıl hikaye bir sonraki virüsün ne olacağından çok insanlığın bu tehdide karşı kurduğu bu sistemik ve proaktif yanıt.
İşin ilginç tarafı da bu. Asıl devrim zihniyet değişikliğinde. Eskiden bir salgın olur, dünya buna tepki vermeye çalışırdı. Şimdi ise potansiyel bir salgın ihtimaline karşı tüm sistemler önceden test ediliyor, zayıf noktaları tespit ediliyor ve güçlendiriliyor. Bu, Covid on dokuzun bize bıraktığı acı ama bir o kadar da değerli bir miras.
Peki tüm bu inanılmaz hazırlıklara rağmen bu yeni savunma mimarisinin aşil topuğu ne olabilir? Sana bir soru. En zayıf halkımız virüsün beklenmedik bir şekilde mutasyona uğrayıp çok daha bulaşıcı hale gelmesi gibi biyolojik bir faktör mü? Anlaşmaları imzalayan ülkeler arasında kriz anında çıkacak siyasi anlaşmazlıklar ve işbirliğinin çökmesi gibi politik bir faktör mü? Yoksa tüm bu bilimsel çabaları baltalayacak ve virüsten daha hızlı yayılacak olan bir infodemi, yani yanlış bilgi salgını mı?